Tasavvufun son videosunda şurada kaldık tam da arkadaşlar. Bunun dışında dedik ki bakın bazı tasavvuf terimleri de şiire geçer. Bu terimler arasında Mevlevi, sema, ışık, kalender, abdal, derviş, dergah gibi tarikat ile ilgili olanları, maddi alemden uzaklaşmayı ifade eden tecrit ve bunun için gerekli olan nefsi terbiye etmek olan riyazet, kişinin kendisini sadece Rabbine muhtaç hissetmesi demek olan fakir, kısaca Allah'a yakınlık kazanmış hali olan velayet ve bu hale sahip olan kişi anlamına gelen veli, bu duruma sahip olanların yaptıkları olağanüstü iş olan keramet, kişinin kendisini hakir görmesi ve başkalarının kendisini değersiz görmesine aldırmayan, hatta bunu olgunlaşma yolu olarak görme manasında melamet, ezelde Allah'ın kullarına ben sizin Rabbiniz değil miyim sorusuna ruhların da beli yani evet cevabını vermelerine gönderme yapan bezmi elest yahut bela sözcükleri, kişinin Rabbi dışında hiçbir şeye ve hiçbir kimseye kendini muhtaç görmemesi istina, bütün varlık aleminin varlığın kendisinden olma şartıyla aslında tek olduğu düşüncesi olan vahdet, tek ve bir olan mutlak varlığın dışındaki bütün varlığın adı, yani Allah'ın dışındaki her şeye kesret, çokluk ve masiva, Allah dışındaki her şey, vahdete erdiğinde kişinin kendi varlığını Allah'ın varlığında yok etmesi, fena, fena fillah, bu hale eriştiğinde asıl süreklilik ve ölmezlik olan beka, ölmeden önce ölünüz diye bir hadisi var Hazreti Peygamber'in, tasavvufun temel taşıdır. Allah'tan başka bütün eşyayı ve insanları bırakmak demek olan terk gibi tasavvufi terim ve e, kavramlar da şiire girdi. Eğer eksiksiz saltanat istiyorsan fakirlik ülkesini zapt et. Allah'tan başkasına muhtaç olma. Zira dünya saltanatında başkalarına muhtaç olacak çok şey vardır anlamına gelen aşağıdaki beyitte fakir tasavvufi sözcük olarak kullanılmıştır. Fakir mülkün dut ger istersen kemali saltanat, saltanattan geç, dünya saltanatından vazgeç. Kim ol vadide çoktur ihtiyaç. Bu vadinin, bu dünyanın her şeyi çoktur, derdi de çoktur, sıkıntısı da çoktur. Bırak gel. Fuzuli. Belh hükümdarı iken tacını tahtını bırakarak tasavvuf yoluna giden İbrahim bin Ethem, bütün kainatın aslında Allah'ın bir yansıması olduğuna inanarak enel hak sözünü sarf eden ve bu söz ben Tanrıyım şeklinde anlaşıldığı için dar ağacına, dar ağacına asılan Hallacı Mansur, büyük mutasavvıflardan Cüneyd Bağdadi, Beyazıt-ı Bistami, Mevlana ve onun sevgili dostu Şems yine divan şiirinde adları geçen mutasavvıflardandır. Ama Cüneyd-i Bağdadi ile Hallacı Mansur'un özellikle ismi fazlasıyla geçer. Cüneyd-i Bağdadi, Hallacı Mansur, bunların ismi divan şiirinde fazlasıyla geçer. Bu dersi de burada bitirdik. Tasavvufu üç videoda tarihi ve mitolojik bilgilerle bir sonraki derse devam edeceğiz arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.